Annem daha dün geldi. Gelir gelmez tabii ki yapacağı ilk iş <laughs> donat yapmak değildi ama yapmak için şimdi annem donat yapıyor. Bir yandan da ben de babama kahve yapıyorum. Ee, yeni işten geldi, kahve canı istiyor. Bir de bunun tarifini de annem sizler için çekti. Taş kadayıf. Tabii bu böyle full doluydu da sonra böyle yavaş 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 bitmeye başladı arkadaşlar. Muhteşem bir tatlı ya. Hem uygun fiyatlı oluyor böyle kendiniz evde yapınca. Biliyorsunuz tatlı fiyatlarının çok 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 arttı. O yüzden şerbetli tatlı canınız çekiyorsa böyle bir tatlı yapabilirsiniz. Hatta annem eğer benden önce paylaşırsa linkini aşağı bırakırım. E, paylaşmamışsa da annemin kanalı Ehli Nazlı Yemekler bakabilirsiniz. Gerçekten çok muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin. Ben üç tane yedim. Kahvemiz oldu. Babaya kahveyi götürelim. Şu an çok aç bir ocakta da pilav var. Domatesli pilav. Ondan önce bir kahve vereceğim ki kendine gelsin. Burada da minik bir Ronya var. Donat yapmaya çalışıyor. <laughs> Gel bak böyle rahat. Bacaklarını kapat. Heh, bacaklarını kapat. Hı. Şimdi yapmaya çalış. Saçları böyle çok güzel oldu ya.
Unumuzu alalım buradan.
Koparım. Küçük küçük.
Ben artık sana karışmıyorum o zaman. Sen kendi kendine yap, olur mu? Ben daha bunları yıkayayım, olur mu?
Ronya'nın en sevdiği aktivite. Gerçek unla oynamak. Gerçek un ve hamurla. Ve pişirmek. Ve onu sonra yemek. Yemediği bir şey, sevmediği bir şeyse de onu yer. Sırf o kendi yaptı diye. Aha, aha, nasıl yapıyor? Bak biraz şuraya koy. Bak gel bakayım şuraya koy. Unun olduğu yere koy. Unun olduğu yere koy. Un, un, un.
Ama o nasıl?
Unun olduğu yere koy. Bacaklarını o kadar şey yapmana gerek yok. Ver bakayım bana onu. Ver bakayım. Hı. Şimdi uzan. Uzan bu tarafa doğru. Sen uzan. Öyle değil. Gelme, gelme. Heh. Yaz yemeği de hazır. Domatesli pilav. Vallahi öğlen bunu yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Bir güzel pişti. Şimdi birazcık dinlensin. on dakika sonra servise hazır. Donat yaptık, yemek yaptık, kahve yaptık. Ronya hala tezgahta bu şekilde e, donatını yapmaya çalışıyor. Bakın bir tane burada, bir tane de burada. Bir tane minnoş bu. Ronya bu anne. Ha? Olabilir mi?
Evet.
Onun içinde ne kalmış öyle?
Evet.
Ne yapacağım? Temiz çalışıyor. Hah. Uykusu var. O, hmm, o yüzden suratsızsın.
Hayır.
Bak bak onu illa çıkaracak. Ronya onu yıkarız çıkar. Bak. Temizlik kraliçesi. Hı. <laughs> Hadi senin en sevdiğin pilav hazır. Yiyecek misin?
Yemeyeceğim. Ben domates istiyorum.
Neden? Donat daha fırında pişmediler. Bakayım. Ama hala biz e, altını açmadık. Önce yemek yiyeceğiz. Çünkü bakamayız. Hemen sıcak sıcak soslamamız gerekiyor. Kaza oldu sanki. Ya da kazadan dönüldü. Hadi gel gidelim oturma odasına.
Sonra ne yapacağız?
Hı, oturma odasına gidelim. Klima açık orada. Serin serin, burası çok sıcak.
Bak anne, bak biz karpuz yemeye gidince,
Hı. Karpuz mu?
evet bak ve ben babayla oynuyordum o, oyuncak odasında. A, a, sonra da sonra da şey sonra da sonra da klima açıktı, serindi. Mesela ben odaya sen o, orada uzanıyordum. O, orada hava güzeldi değil mi?
Evet. Burada hava güzel. Oturma odasına gidersek orada da klima açık. Serin. Gidelim mi? Hadi. Haydi kızım.
Bunu ne yapacağız peki?
Onu ne yapacağız? O artık bitti. Bak iki tane bir hamurdan iki tane çıkardım. Bunu artık bir şey yapamayız.
Ama, ama bunları ne yapacağız şimdi?
Heh. Onları fırına koyacağız.
Hadi koyalım.
Hadi koyalım.
Şimdi.
Çaktırmayın canlar, tamam mı? Çaktırmayın. Ne anladınız siz? Ver. Ver onu da.
Ne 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 prenses benim.
Ha, onu fırına koymamı bekliyor.
Ne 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 ne.
<laughs> Can can ver. Tezgahı silmem lazım.
Ben prensesim, ben prensesim, ben prensesim.
Babasının prensesi. Hadi bunları.
Ronya.
Hepsini sen mi süsledin?
Bak iki çeşit çikolata.
Çok güzel ya. Bu süslerden Endonezya'da olsa var ya.
Götürürsün kendine dört beş tane. Bir sürü çıkıyor.
Aklıma ticari şeyler geldi. Satardım. <laughs> Donat, donatımız vardı bizim her zaman aldığımız. Maalesef orası yandı. Yangında yandı. O yüzden yok artık. Ay çok güzel görünüyorlar. Ama önce yemek. Hala yemek yemedik.
Yemek yiyeceğiz.
İşte tabaklar hazır, yemek yiyeceğiz.
Hı.
Güzel mi?
Bol salatamız var.
Bakayım ne salatası yaptın?
Havuç tarator.
Havuç tarator Merve'nin özel isteğiydi dün.
Hı hı.
Annem tabii ki hemen ertesi gün yaptı. Havuçlar bozulmak üzereydi değil mi?
Beş tanesini attım maalesef bozulmuşlardı.
<laughs> Geliyorum.
Hadi yemek yemeye.
Hadi gel. Ronya.
Hı.
Ya güzel kokuyorlar mı?
Evet.
En çok hangisi güzel kokuyor?
Hepsi.
Hepsi mi?
Bu, bu, hepsi.
Bunu kim aldı? Kırmızı olanları kim gönderdi?
Şey ne kim?
Kim? Baba.
Ha?
Baba gönderdi.
Baba mı? Bu da benim mi?
<laughs> O da Rüfeyde teyzeye gönderdi. Rüfeyde teyze gönderdi. Bize gö- İkimize gönderdi.
Bana mı? Bana mı?
Ha.
Aa, benim çiçeğim.
Güzel kokuyorlar mı?
Kokuyor sadece benimki güzel kokuyor. Sen de koklasana.
Nasıl kokuyor?
Seninki kokmuyor sanki. Koklasana.
Evet, benimki o kokmuyor. Beyaz olan kokuyor. Ona koku sıkmışlar çünkü. <laughs> Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Bugün on altı Ağustos.
Aa, anne kok, anne bir koklasana, güzel kokuyor.
Bakayım. Güzel kokuyor, evet. Arkadaşlar bunu sevgili, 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 sevgili. <laughs> Buradan kartları seçiyorum çünkü. Bunu Rüfeyde gönderdi. Canım arkadaşım. Vallahi unutmadığı için çok çok teşekkür ederim.
Benim için. İkimize gönderdi ama üçüncü var.
Evet, sen de bol bol kokla diye gönderdi. Çok çok beğendim. Ben beyaz papatyalara bayılırım zaten. Kırmızı güller de Haris'e ait. Haris de e, sabah
Anne bazıları yeşil yeşil, bir dokunsana.
tamamdır. Sabah erkenden Haris böyle bir Endonezya yazmış. Gerçi de iyi ki doğdun. Sonunda da seni seviyorum. Başını anlayabileceğini sadece var. Genel olarak ne demiş? Ee, ömrümüz uzun, uzun olsun, sağlıklı olalım, rızkımız bol olsun. Ondan sonra e, mudah rızık de işte rızkımız bol olsun, cennette beraber gidelim.
Anne, anne.
Terbebas yani şey, terbebas ne demek ya?
Ee,
Free, özgürce cennete gidelim. <laughs> Ee, dünyada ve ahirette birlikte seni seviyorum falan yazmış işte Haris de. Canım benim, böyle güller göndermiş. Ondan sonra bunu nasıl göndermiş diyeceksiniz. <laughs> Ekran fotoğrafı yana koyayım. <laughs> Siz de birazcık bakın. Rüken'e gece mesaj atmış. Ben e, Ruşen'e bir şey göndermek istiyorum, bana yardım eder misin diye. Rüken de demiş ki tabii ki ben çiçek yollamak istiyorum. Ruşen'in olduğu adrese e, çiçek gönderir misin? Rüken de tabii ki gönderdi. <laughs> Bu şekilde Haris de seçmiş çiçekleri. Bu da e, Göknurlar'dan arkadaşlar. Tabii şuralar da doluydu da onları hepsini babam
Anne hepsi hepsi benim olsun, sen de ye.
hepsi kek. Hayır yeme yeme, sen dişlerini fırçaladın. İla.
Hayır hayır sen.
Ha ne oldu? Yok ben de dişlerimi fırçaladım, ben de yiyemem.
Oh.
Babam, Ronya ve annem yedi bunları.
Oho.
O yüzden böyle.
Hadi.
İyi ki doğdun. Seni seviyorum görümcelerin ablaların en tatlısı. Her yaşına Türkiye'de girmen dileğiyle. Bence her yaşıma farklı bir dünyada da girersem daha mutlu olurum. <laughs> Farklı bir ülkede girersem daha mutlu olurum arkadaşlar ben. Dünya dedim yanlışlıkla. Farklı bir ülkede inşallah girerim. Böyle dünyayı gezeriz. Ailecek benim en büyük hayalim dünyayı gezmek. Ee, çocuklarla beraber tabii ailecek. Böyle çocuksuz bir dünya gezisi asla düşünmüyorum. Neyse bunu buzdolabına koyayım. Pastamızı da yedik. Şöyle. Oo.
Hadi alkış.
<laughs> Bugün kimin doğum günü?
Senin.
Tamam. Bunu dedeye verelim önce değil mi? Hı hı. Öğlen de pastamızı kestik. E, yedik. Annem babam da pasta almışlardı sağ olsunlar gelirken. Böyle bir gündü yani. E, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim herkese. Kutlayan, kutlamayan herkese. Umarım hep birlikte Firdavs, e, yani Firdevs kapısından cennete gireriz. Hepiniz için böyle bir dua etmek istiyorum. E, huzur, mutluluk, bereket e, istiyorum. Bu şekilde. <laughs> Tamam, eşarp tak. Al. Al tak eşarp. <laughs> Hadi tak eşarp. Eşarp takmak istiyorum dedi.
Ama hala çek. Çok çek.
Tamam. Tamam, çok çekeceğim. Ay Maşa oldun. Maşa.
Ama senin başka.
Maşa'nın da saçları aynı seninki gibi. Hatırladın mı? Hı?
Hatırlıyorum, biliyorum zaten.
Evet, hatırladın mı?
Çünkü ben maçı izlemeyi severim.
Sen, sen e, esmer Maşa'sın. Ay tam Maşa oldun ha.
<laughs>
Hadi şimdi söyle bakayım. Hı?
Anne, tahun.
Hı? Selamat ulang tahun anne.
Selamat ulang tahun.
Türkçe peki? Türkçe?
Doğum günün kutlu olsun anne.
Türkçe.
Seni seviyorum anne.
Doğum günüm kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs> Peki buradaki en büyük, en güzel hediye ne?
Ben Maşa'yım.
Hayır bir dakika, ben sana sabah söylemiştim ya benim en güzel hediyem var bir tane. Kim o?
Kim?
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 Sen?
E, e, e. İyi geceler anneciğim.
İyi geceler mi?
<laughs> Unuttum unuttum. İyi, ge iyi geceler.
İyi ki.
Do iki doğum kutlu olsun.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun bacım.
Ertesi sabahtan herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün Ronya ile beraber tek başımıza kahvaltı yapacağız. Böyle omlet yaptım ama Ronya sadece beyazını... Var mı böyle çocuğu sadece beyazını seven ya da sarısını seven? Ronya küçüklükten beri sadece beyazını seviyor. O yüzden sarısını ben daha fazla daha fazla kilo almak için sarısını ben alıyorum. Öyle bulduk. Şimdi bakacağız.
Evet.
Evet, burada.
Biz, biz Hamide Hanım neden dondurma yapıyoruz? Çok eğlenceli değil mi?
Evet, bundan ne yapacağız? Bir fikrin var mı?
Hı hı.
Sence bundan ne yapacağız? Biz ne etkinliği yapacağız?
Su alacağız.
Heh.
Ee, fırçaları içine koyacağız. Sonra boyayacağız. Sonra e, akacak burası. Sonra da biz Farklı şeyler olacak.
Farklı şeyler olacak.
Hı hı.
Farklı renkler ortaya çıkacak, değil mi?
Hoppala.
Hadi gel bir tepsi alalım önce. Bir tepsi. Evet. Bu tepsi ne için? Su damlamasın diye ama bu tepsiden de su damlayacak şu yanlardan. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Heh, buldum. Gel. Gel bakalım. Bu tepsiyi buraya koyuyoruz, tamam mı? Sonra bunu çıkaracağız. Boyalarını da buraya koyalım yanlara.
Çok eğlenceli gözüküyor.
Eğlenceli mi gözüküyor?
Evet.
Tamam.
Küçükleri alalım sadece. Sen de büyükleri. Ben de
Tamam, ben ben önce bu buzu yerinden çıkarayım. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar böyle etkinlikten arada bir Ronya ile yapıyorum ama size hiç çekmemiştim. Bugün de böyle çekmek nasip oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
başlıyorum.
Başlıyoruz. Buzumuz hazır. Buzumuz burada.
Oy.
Heh.
Buzumuz kırılmasın herhalde.
<laughs> Arkadaşlar çocuklarınızla deneyin.
Aa.
Çocuklar neler? Gerçekten çocuklar çok eğleniyorlar. Bak Ronya'ya dedim ki Ronya'cığım etkinlik zamanı hemen ne yaptı biliyor musunuz? Ben burada çizgi film izliyordu. Hemen şuradan kumandadan çizgi filmi kapattı. Ronya zaten çok fazla izlemeyi sevmiyor. Ona yeter ki bir şeyler sunun. Ee...
Evet, ben dinlemiştim anne.
<laughs>
Süper.
Şimdi ben göstereceğim hepinize de Ronya'ya da. Önce Ronya'ya göstereyim.
Anne su getir.
Bak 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 bak. Ha ha evet. Ama bence bunu böyle ters çevirmelisin. Daha güzel olacak. Böyle şey gibi olacak. Hmm, nasıl? Yanardağ gibi olacak. Anladın mı?
Anladım, şimdi yapıyoruz.
Bakalım Ronya sevecek mi?
Olmadı.
Olacak. <laughs> Biraz ben deneyeyim mi?
Hı hı.
Şimdi sen o yanardağı yavaş yavaş patlatacaksın, tamam mı?
Neyi patlatacağım?
Yani bunun bir yanardağ olduğunu düşün diyeceğim ama yanardağın ne olduğunu bilmiyor Ronya. Bu mesela bir dağ. Şimdi biz o dağdan rengarenk boyaları akıtacağız. Tamam mı?
Hı hı.
Hı. Ama biraz suyla, biraz buza temas ettir. İşte böyle. Evet, şimdi Ronya tekrar deneyecek. Çünkü su koydum. Ronya biraz <laughs> sabredemedi erimesini falan. Ortalara yap, ortalara.
Buralara da yapmak istiyorum.
Tamam.
Çünkü buraya yer kalmadı.
Ya.
Bugün Ronya'ya kitap almaya gideceğiz değil mi?
Hı hı.
Evet. Ronya'nın e, kitapları artık yok.
Resimli bir kitapta.
Resimli kitap. Ronya'nın kitapları Endonezya'da kaldı. E, boyama, oyun, havuz, o bu derken hiç kitap okumak nasip olmadı. Ben ona hikaye okuyordum uyurken ama Ronya işte duydunuz zaten resimli bir kitap diyor. <laughs> Yani bana hikaye okuyorsun ama ben resimlerine de bakmak istiyorum demek istedi. O yüzden bugün ona kitap almaya gideceğiz. Tık yap oraya. Heh.
Eh, hepsini boyadım. Ne zaman ölecek ki? İşte elim. Elim şu. Bu nasıl yapayım? Huy, huy, huy.
Bu havalarda en güzel oyun bence bu. Tabii şimdi daha oyun başlamadı yani. Buzun erimesini beklememiz gerekiyor.
O.
<laughs>
Bu oldu. Gitsenize.
Hmm.
Şimdi şöyle yapacağım.
Hayır hayır, elleri boyamak yok. Sadece buzu boyayacaksın. Hadi bakalım.
Ama ben bunu temizliyorum.
Elleri boyamak yok. Tamam.
Şimdi bekleyelim erimesini.
<laughs>
Direkt sular çıkıyordu yere.
Gördün mü?
Hı hı.
Eğlenceli miydi?
Hı hı.
Arkadaşlar ben mutfağı bu şekilde topladım. Pırıl pırıl yaptım. Ronya da burada saatlerce oynadı. Şimdi burayı toplayacağım. Arkadaşlar anladığınız üzere çocuklarımızı bu şekilde oyalayabiliyoruz.
Ama bu elimedi.
Evet, artık o kirli.
Erimedi.
Erimedi çünkü yavaş yavaş eridi yavrum.
O zaman burada kalsın.
<laughs> Ronya bıcı bıcı yaptı. Kendi başına elbiselerini giydi. Şimdi saçlarını tarıyor. Dedi ki anne beni videoya çek, bak ben saçlarımı kendi kendime tarayacağım. Ben de çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Dedi giysilerimi ben giyeceğim artık. Bundan sonra ben büyüdüm. Ben abla olacağım. Kardeşim gelince sen ona bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sizin çocuklarına böyle söylüyor muydu? Ben şoklardayım yani. Hatırlarsanız bir önceki videoda da şey demişti. Yatakları niye sen topluyorsun?
Anne, şimdi ben bunları yapacağım.
Hıh.
Ama bunlar çok zor.
Onları ben yaparım. Sen arkaları yap, önünü ben yaparım. Hatırlarsanız yatakları yaparken şey diyordu Ronya. Ee, ben yapıyorum çünkü sen hamilesin. Böyle bir olgunluk gelmesi çok ilginç ve beni duygusallaştırıyor. Zaten yeterince duygusalım.
Bu kadar yeter.
Tamam, bu kadar yeter.
Şimdi burayı yap.
Hadi gel ponilerini yapalım, gel. Bak şimdi.
Çok mu sevdin sen ponilerini ya? Bu arada Endonezya'da pony deniyor bunlara. Ama burada kahkül deniyor. O yüzden Ronya çok anlamıyor kahkül dediğim zaman. Tamam. Ah, buralarını iyice tara. Ama saçlarını da kurutmamız gerekiyor. Ah. Ne oldu? Evet, uykusu gelmiş olabilir mi birilerinin? Arkadaşlar videoma bir son çekeyim böyle kendimi göstererek. Çünkü bu videoda hiç kendimi <laughs> göstermemişim full evde olduğum için. Şimdi bir ayın sonunda Ronya'nın tekrar kontrolü var. Aile hekimine götüreceğim. Aile hekimi eğer e, karar verirse falan çocuk artık çocuk hekimine götüreceğim. Bu şekilde Ronya'nın ilaçları falan da bitti. Ronya gerçekten çok toparlandı burada. Belki Endonezya'nın sıcağında, belki genetik faktörler Ronya'nın e, kilosunu etkiliyor olabilir. Gidip bunu e, doktorla konuşacağız bir ayın sonunda. E, Ronya kilo aldı mı? Aldı. <laughs> Ek gıdalarla, e, vitaminlerle aldı.
Anne.
Kemikleri falan böyle dolu dolu oldu. O yüzden mutluyum. E, doktorla gidip bir konuşalım. E, zaten genetik faktörlerin bununla alakası çok çok var. Yani sonuçta onun babası Endonez <laughs> ve o bir Asyalı. O yüzden çok fazla böyle kafamıza taktığımız bir şey değildi ama olsun.
Ben de, ben de, ben de Türk'üm.
Rutin kontrollerimizi yaptıralım dedik. Evet.
Ben de Türk'üm.
<laughs> Tamam. Neyse, rutin kontrollerimizi yine de yaptıralım buraya gelmişken dedik. Şimdi gideceğim Ronya'nın e, doktoruyla görüşeceğim. İnşallah her şey yolundadır ki bence yolunda zaten. Doktor şöyle sordu bana, dedi ki <laughs> Gökkuşağı rubi rubi. Doktor bana şey sordu, dedi ki babasının kilosu ve senin boyun, işte senin kilon, hepsinin bunların çok etkisi var. Ve dedim ki zaten Endonez babası. Ha tamam o zaman dedi. E, buradakilerle aynı olmasını bekleyemeyiz. Aynı da olabilir, hiç fark etmez ama böyle aynı olmaması da hiç problem bir şey değil. Sağlıklı olması önemli. Örneğin çok şükür e, şu sivrisinek sıtmadan sonra hiç hastane yüzü görmedi. Çok şükür, çok şükür, çok şükür, maşallah maşallah diyeyim. E, sıtmadan sonra çok e, hastane yüzü görmedi diyebilirim. E, İnşallah da hiçbir zaman görmez. Sağlıklı e, ilerlesin. Kilosu, boyu hiç önemli değil. Boyu normal, kilosu normal değildi. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Doğum gününde yazmış olduğunuz mesajlar için, iyi dilekler için çok çok teşekkür ederim. Hepimiz Firdevs <laughs> kapısından girelim inşallah. Öpüyorum. Bay bay.